Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar videoya başlamadan önce. Şimdi Bosch Logixx Sensi ve çamaşır makinemiz var. Burada su boşaltma sorunu yaşıyorduk. Su boşaltmaya makine su boşaltmaya geçtiği andan itibaren e, tuhaf sesler çıkartıyordu ve bu sesin e, kaynağı su boşaltma motoru idi. Yalnız motoru iç kısmını, motorun iç kısmını e, parçalar, bozuk para giden yeri açtığımızda herhangi bir parça olmadığını gördük. Sonrasında e, açtığımızda şurada bu pervaneye sarılı bir ip gördük arkadaşlar. Buna bir ip sarılmış. İp sarıldığı için dönmüyor. İp şu tarz bir ip, muhtemelen bir çuval parçası. Ee, onu çıkarttık. Arkadaşlar suyu boşaltıyoruz ve buradan şu bunu kastırarak bir pense yardımıyla şu şekilde böyle bastırarak şuradaki parçasını önce şundan ayırıyoruz. Şu şekilde. Şunu bundan ayırıyoruz böyle. Daha sonrasında şu içeride şu bu noktalara bastırarak şu hortumu bundan çıkartmamız lazım. Sonrasında bu elektrik kablosunu buradan çıkartmamız lazım ve dışarı almamız lazım. Ee, bunları yapayım, videoya devam edelim. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Motorun şu an burada sadece bir, bir tane bir vidası var. Şu noktada göründüğü üzere. O vidayı söküp şöyle sökelim arkadaşlar o vidayı. Tek elle yapmaya çalıştığım için sıkıntı var. Şöyle tamam. O vidayı da söktük. Muhtemelen pervane yeri ayrılacak. Evet arkadaşlar, bunu sökme tekniğini de tuttuk. Şimdi tek elle yaptığım için şuraya ayağımla bastıracağım. Bunu tutacağım. Şu an bunu e, bir tarafa doğru kıvırmanız gerek, gerekiyor. Bu kıvırarak açılıyormuş arkadaşlar. Bir tarafa kıvırdığınızda bu e, kendini şu tırnaklarından ayırıyor. Bakın. Şuradaki tırnaklarından kendini otomatikmen dışarı atıyor. Bunu çektiğimizde şöyle çekelim. Evet. Şöyle çektik ve araya sıkışan e, ipliği görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu çıkartırsak motorumuzda herhangi bir problem kalmayacaktır.